Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte otlu omlet yapıyoruz. İlk başta malzemelerimiz bir tutam dereotu, bir tutam maydanoz, 5-6 tane yeşil soğan, 2 parmak genişliğinde kaşarımız var. 5 adet yumurtamız, yarım çay kaşığı karabiberimiz, yarım çay kaşığı pul biberimiz, 1 çay kaşığı tuzumuz var. İlk başta yumurtalarımızı iyice çırpıyoruz arkadaşlar. Yumurtalarımızı iyice çırptık. Şimdi dereotlarını koyuyoruz. Maydanozlarımızı ilave ediyoruz. Bu arada arkadaşlar, kolesterolü olup yumurta yiyemeyenler için gayet ideal bir öğün. Çünkü yeşilliklerle birlikte dengelediğini düşünüyorum. Çok da güzel oluyor eminim. Denediğiniz zaman hak vereceksiniz. Şöyle yeşilliklerimizi de karıştıralım. Tekrar kaşarımızı ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Baharatlarımızı da ilave ediyoruz. Siz istediğiniz herhangi bir baharatı ilave edebilirsiniz. Bütün malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Tavamızı birazcık kızdırıyoruz. Tavamızı kızdırdık. Şimdi sıcaklar için bir yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz. Zeytinyağını tavamızın her yerinde gezdiriyoruz. Daha sonra omlet harcımızı boşaltıyoruz. Arkadaşlar, tavamızın her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Omletimizi orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, omletimizin altı pişti. Şimdi alt üst yapıyoruz. Mis gibi oldu. Altını da bu şekilde kızartıyoruz. Omletimizin iki tarafını da bu şekilde kızarttık arkadaşlar. Gayet mükemmel oldu. Tadı da bir o kadar harika arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.